Uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bugün burada Gazze'de günlerdir yükselen acı feryatlara, akan onca masum kana, dökülen gözyaşlarına seyirci kalmayan mazlum ve masum coğrafyalar için her fırsatta hakkı ve hakikati haykıran AK Parti Karaman İl Gençlik Kolları Başkanlığı olarak Say Stop demek üzere toplanmış bulunmaktayız. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana devam eden çalışmaların, çatışmaların kronikleşmiş bir hal aldığı Filistin'de katil İsrail yedi Ekim'den bugüne küresel vicdanı derinden yaralayan çok sayıda sivil can kaybının yaşandığı yeni bir çatışma ortamı oluşturmuştur. Her karış toprağının yoğun bombardımana tabi tutulduğu, orantısız gücün savaşlarda dahi kullanımı yasak olan fosfor bombalarının kullanıldığı, en temel insan haklarının dahi hiçe sayıldığı, insanlık onurunun ayaklar altına alındığı Filistin'de İsrail tarihe bir kez daha adını kara leke olarak yazdırmıştır. Gazze'deki yaşlı, çocuk, kadın, her bir sivilin su ve gıda dahil temel ihtiyaçları edinmelerini bile engelleyen zalim İsrail'in bu gaddarlıkları karşısında ne yazık ki sözde insan hakları savunucuları sus pus olmuş, hatta kimileri İsrail'e destek için sıraya girmişlerdir. Saldırıların ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerine itidal çağrısında bulunulan, sükunete ve bu zalimliğe sona, bu zalimliği sona erdirmeye çağrılan, bunun dışında aranan her yolun ve hevesin peşinden koşulmasının sadece daha fazla yıkıma, daha fazla gözyaşına ve daha fazla can kaybına sebep olacağını kendisine, kendisine hatırlatan İsrail, ne yazık ki tüm bu çağrılara daha fazla masum kanı dökerek cevap vermiştir. kırk bir kilometre uzunluğu, on kilometre genişliğinde bir alanda iki milyon insanın yaşadığı İsrail tarafından açık hava hapishanesine çevrilen Gazze'de bugün dahi hastaneler bombalanmaya devam etmekte ve Netanyahu hükümeti soykırım suçu işlemektedir. Savaş hukuku, insan hakları ihlal ediliyor. Uluslararası hukuk tanınmıyor ve tüm bunlar dünyanın gözü önünde yapılıyor. Bu durum İsrail'in gerek bugün gerekse yarın insanlık için hem bölgesel hem de küresel bir tehdit olduğunu ortaya koymaktadır. Ak Gençlik olarak bu vahşete ve katliamlara ses stop demek üzere geçtiğimiz cuma günü Starbucks markasının İsrail'e verdiği desteği göz önünde bulundurarak AK Parti Gençlik Kolları mensubu otuz bini aşkın gençle birlikte tüm il ve ilçelerimizde eş zamanlı olarak protestomuzu gerçekleştirmiş, AK Parti Gençlik Kolları olarak Say Stop demiş ve işgalci İsrail'in masum kanına doymayan alçak saldırıları son buluncaya kadar Say Stop demeye devam edeceğimizi bildirmiştik.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Bugün de burada olduğu gibi seksen bir ilimizin tamamında eş zamanlı olarak AK Parti Gençlik Kolları mensupları olarak bugün Gazze'de soykırıma dur de, bugün Gazze'deki vahşete dur de, bugün Gazze'deki zulme dur de, bugün Gazze'de yaşa- yaşanan insanlık suçlarına dur de, bugün İsrail'e dur de diyerek haykırıyoruz ve ses stop demeye devam ediyoruz. Bu vatanın gençleri hem kültürü hem de uluslararası değerlere olan bağlılığın bir sonucu olarak Gazze'de yapılan insan hakları ihlallerinin dimdik karşısındadır. Altını çizerek tekrar ifade ediyoruz. Bugün Anadolu'nun her bir köşesinde milyonlarca genç Gazze'de yavrusunun cenazesini kucağına almış bir annenin yüreğindeki sızıyı en derinden hissetmekte, bu zulme katkı sunan kim varsa hesabını tutmaktadır. Türkiye'nin ötesinde bölgenin en büyük gençlik hareketi olan Ak Gençlik olarak daha adil bir dünya diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımızın izinde her zaman mazlumların savunucusu olduğumuzu, insanlık ve hukuk bilmez canilerin karşısında olacağımızı belirterek say stop diyerek haykırıyoruz.
Ak Gençlik burada, Filistin'in yanında. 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 Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ak Gençlik burada.
Allah'ım hakkımızda hayırlı olanları lütfeyle. Amin. Allah'ım sen Müslümanları bir eyle. Amin. İri eyle. Amin. Diri eyle. Amin. Bizleri muzaffer eyle. Amin. Filistin hep özgür kalsın.